Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gaddar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gaddar yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Gaddar dizisini seviyor musunuz? Dizimizle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yeni haftada neler bizler bekliyor? Özellikle Korkut karakterinin gelmesiyle birlikte adeta arkadaşlar reytinglerde yükselme bizleri bekliyor diyebiliriz. Gerçekten Korkut ve Dağhan arasındaki mücadele adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Bakalım yeni bölümde bu ikilinin karşılaşmasında neler yaşanacak? Sizler Korkut karakteri ve Gaddar karakteri hiç ayrılmasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Gaddar videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.